Sevgili dostlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar PUBG Mobile oynayacağız. Bugün PUBG Mobile'da 10 tane premium sandık açacağız arkadaşlar ve bir tane efsanevi öge kazanmış olacağız bu sayede. Bu arada arkadaşlar ben bu 10 sandığı alın terimle, yani altınlarımla, gümüşlerimle aldım. Nasıl aldın derseniz hemen şu an sağ üstte çıkan kartlar kısmında çıkan linke tıklarsanız o videoda altın ve gümüşlerinizi kullanarak nasıl efsanevi eşya kazanabileceğinizi anlattım. Eğer o videoyu izlerseniz siz de her ay bir tane efsanevi eşya kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada daha fazla PUBG Mobile videoları için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmında bunu belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteği gerçekten benim için önemli. Evet, şöyle sandıklarımızı açacağız fakat öncesinde sizlere bir maç izleteceğim. Maçı izledikten sonra sandıklarımızı açacağız arkadaşlar. Ben izlemek istemiyorum lan diyen kişiler varsa videoyu tabii ki ileri sarabilirler. Sıkıntı yok fakat öncesinde sizlere bir maç izleteceğim. Daha sonrasında sandıklarımızı açacağız arkadaşlar. Şimdi iyi seyirler. Evet. 3x çıkarımız ile şimdi hepsini yapacağız. Yapacağız. Böyle geleceğiz, yapacağız. Let's go. Bak şimdi. Buradan bir %100 gelecek. %100. Açıyoruz dürbünü.
First point for the red team.
Tabi vuramıyoruz. Ölsene lan. Adam kili çaldı. Güzel hırsızlık kardeşim. Şimdi rakip takım ölmüyor. Kaç defa vurmamız gerekiyor anlayamadım ki. Yok, ben öldüremiyorum. Oha. M24 o kadar vuruyor mu ya? Şuraya bir bomba sallayacağım. Bunlar niye zor ölüyor? Burada kimse yok. Ben buraya geçeyim abi. Aha. Öldün. Bizim takım da kötü. Adamlar ölmüyor. Ben anlayamadım. Aha orada. Ananı avradını, ne oldu ya?
Adamlar rushlıyor buradan. Biz de yardım edelim. Anam anam anam, oha 3 kişi birden. Yavaş, ne yapıyorsunuz ya? Bizi nereye attı? Şuna bak, AFK adam. Değilmiş. Buradan çıkacaklar. Bir kafa yedi. Al sana bir tane. Kanka ne yapıyorsun ya? Yatmaya mı geldik biraderim? Biraderim, biraderim. Hop. Buradan bir adam çıkacak. Hani kaç adam çıktı? Kanka sen nereye bakıyorsun? Nereye? Nereye? Arkandayım ben. Hop bunun ben... Aha adam var burada. Buradayım burada. Vursana beni. Vuramadı ki, biz de ölüyorduk, çaktırma. Anam bizim adammış. Ben şu bölgeme geçeyim. Şuraya bir flash atacağım. Flash. Buradan gelecekler abi. Bayağı kör ettik, tamam. Hepsi kör şu an. Sağdan gelen yok. Pardon, soldan gelen yok diyecektim. Ne oluyor? Bura bende. Buradan mermi gidiyor mu? Gidiyor. Bana salaydınız ya, neyse. Ben buraya bakayım. Siz oraya bakın. Aha adamlar burada. Anam hiç vuramadım ya. Dur dur. Adam rushlayacak. Aha. Lan. Sağdan da geldi.
Killing spree for the blue team!
Hadi bakayım.
The red team is in the lead.
Ya ben anlayamadım. Sağdan mı geliyorsunuz, soldan mı geliyorsunuz? Aha. Ha o bombayı bir bırak bakayım eline. Uhu, altılı combo yapmışız lan. Tamam dur dur, dürbün değiştirme. Buraya bakalım. Gelen. Aha. Çık bakayım oradan. Çık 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 çık. Ölsene lan. Adam ölmemeye ant içmiş. Biz taktikli oynamıyoruz ki abi. Herkes rastgele. Kafasına göre takılıyor. Aha. Adamlar burada. Anam öleceğiz öleceğiz öleceğiz.
Sakin ol. Çıkarsan ölürsün. Nefesi topla. Ateş. Ha ölmüşler. Aha oradalar. Aha öldük. <laughs> Hepsi orada bak. Hepsi. Takım. Ben arkalayacağım şimdi hepsi. Sıkıntı yok. Buradan gelen var. Yokmuş.
Killing spree for the blue team!
Hepsini arkalayacağım şimdi. Ölmedi.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Sen ne yapıyorsun? Kankam öldün mü sen? Sen ne yapıyorsun? Bu da öldü. Tamam. Aha. Silah tutukluk yaptı. Lan ölsene. Heh. Dedim bir ara herhalde ölmeyecek. Bizim adamlar burada. Bakıyoruz. Adam var. Anam orada bir daha varmış. Sen ne yapıyorsun sen? Anam sana vuramadık, dur. Dur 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 dur. Sen ölsene. Oha, o kadar mermiyi nasıl ölmedi o? Ha doğru, ilk saniyelerde can gitmiyordu. Kalkan vardı doğru. Allah adamı kalkan kurtardı, yoksa fişini çekmiştik. Buradan bizi bakalım. Abi maçı kaybetmeyelim.
The blue team is about to win.
Aha. Ayak sesleri var. Şuradan bakacağım. 36 36 abi ölmememiz lazım. Ölersen kaybedersin. Geldi adam. Ölsene lan. Abi öndeyiz hadi. Adam orada. Göster bana kendini. Öldü. Son bir kill abi. Son bir kill. Hayır. Abi ölmeyin. Hayır. Ya nasıl oldu bu ya? Abi. <laughs> 18 leş. Bir farkla kaybettik. Ben bunu galibiyet olarak sayıyorum. Hiç kusura bakmayın. Son anda neyse. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, son anda <laughs> maalesef maçı kaybettik. Son adamı aslında tam vuruyorduk. Çok az bir canı kalmıştı. Ölmüştü ama başka bir adam bizim adamı vurmuş. Bizim adamlar da biraz salak gibi oynuyordu. Evet şimdi sandık açma merasimimize geçelim. Dur, envanterden değil. Şöyle sandıklara basalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 11 taneymiş ama biz 10 tane açacağız. 10 tane premium sandığımızdan var.
Açıkçası ben şu M4'ü çok istiyorum. Çünkü M4 bayağı güzel, böyle turuncu. Şekil şükür. Benim de M4 skinim yok. Onun dışında şu skin fena değil. Şu kask da fena değil, güzel. Ayrıca şu sırt çantası da güzel. Gerçi benim sırt çantam vardı ama şu M4'ü ben çok istiyorum. Onun için açacağım. Ayrıca şu mavili kostüm de bayağı güzel. Şu kaskları vermezse güzel olur. Çünkü kafamızı zaten kask giydiğimiz zaman bunlar otomatikman yok oluyor. Gözükmüyor. Bunlar çıkarsa da artık ne yapalım? Bunlar da güzel yani öyle görüntü açısından. Evet, hazır mıyız? Belki 10 tane sandıktan 2 tane verecek. Ne biliyorsunuz yani. Belki bir tane M4 verecek. Bir tane de şundan verecek yani. Evet, hazırsak açalım. Oo, yapıştırdım 10 tane. Şöyle fişeğimizi atsın. Gel babana. Hop. Bakalım ne verecek. Hop. Değişik bir giysi verdi. Bir pantolon verdi. Bir <laughs> maske verdi. Ve vereceğin ödüle tüküreyim. Bu ne? <laughs> Kozmik muhafız başlığımız oldu arkadaşlar. Yani istemediğim ödüllerden birisi geldi ama olsun, ne yapalım. Sağlık olsun, bu da iyidir. Bir tane maske geldi artık. PUBG'de koronavirüsüne yakalanmayacağız bu sayede. Bu arada arkadaşlar Ramazan ayınız mübarek olsun. Oruç tutuyorsanız oruçlarınız Allah kabul etsin arkadaşlar. Oruçlu oruçlu video çekmek de biraz zor olduğu için şu aralar video çekerken biraz zorlanıyorum. O yüzden videolar biraz birkaç günde bir gelebiliyor. O yüzden lütfen anlayışla karşılayın. Şöyle ne yapalım artık? Aldık şu ödülü. Aa! Bu ne? Bir tane bir şey kazanmışız. Anlayamadım. 6 tane kalıcı efsane giysi kazandığımız için 7. efsane giysimiz de oldu. Böyle değişik bir şey anlayamadım. Bu ne böyle? Hayalet atkısı diye. Bu da güzelmiş ha, böyle kuru kafalı falan. Şöyle daha yakından görebiliyoruz şu an. 2 tane efsane eşyamız oldu yani bu videoda. Şöyle birkaç tane daha sandığım var. Onları da açmak istiyorum. Şu bir tane kalan sandığı açmayacağım. Diğer ay tekrar bakalım. 12 gün sonra yenilenecekmiş. 12 gün sonra bir onlu daha yapıştırırız. Eğer 10 tane daha biriktirebilirsem. Bu muydu? Klasik sandık ha. Burada 4 tane daha sandığım var arkadaşlar. Dilerseniz bunları da şöyle açalım. Fişeği geçelim ya. Şöyle hızlıca açalım. Pek bir şey çıkmadı. Geç geç abi, bunları geç. Bir tane giysi çıktı.
Bunu da geç ya. Seni mi bekleyeceğiz? Bir tane saçma bir tişört çıktı. Hadi sonuncuyu izleyelim. Belki izlersek güzel bir şey verir. Şöyle açalım. Hop. Çok güzel bir şey <laughs> verdi. 20 gümüş. Neyse, sağlık olsun. Hangisiydi? Bir de malzeme sandığıydı herhalde. İki tane de bundan varmış. Şöyle açalım. Belki şu kaskı verir. Belki motosikleti verir. Hop, vermedi. Hadi bunu da bekleyelim. Hop. Hadi bakayım. Gel babana. Hop. Ne verdin? Saçma bir şey verdi yani, salak gibi. Tabii çok zor bir ihtimal şu kaskı çıkarmak falan. Bu da bayağı güzelmiş he. Motor da güzel bayağı. Bu da güzel. Ama bize tabii ki saçma saçma <laughs> şeyler geldi. Bu arada bu ne ya? Ha, bu soldaki barı tamamlarsanız buradaki sandığı açıyormuşsunuz ve buradaki öğelerden birini garanti kazanıyormuşsunuz. Bak bu da güzel. Ama bu kadar sandık kim biriktirecek? Herhalde burada bir en az bir 20 tane sandık var herhalde. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla PUBG Mobile videosu için dediğim gibi aşağıdan videoyu beğenip yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kafamda güzel, eğlenceli, sizlerin hoşuna gidecek PUBG Mobile videoları var. Güzel videolar çekmeyi planlıyorum, böyle sizin eğleneceğiniz güzel videolar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.